Herkese merhabalar. Bu Bitcoin'deki son bir çıkışı değerlendirmek istiyorum. Grafiğin geçmiş hallerini şu anlatmayacağım. Sadece özet bir şekilde önümüzdeki senaryonun ne olabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi geçmiş Fib kanal çizgilerim vardı. Ve buradaki turkuaz rengi gösterdiğim trendle daha önceden geçmişten gelen trend üzerinde 21.200'den aşağı doğru bir kırılım görmüştük. Şimdi ben burada 17.600 ile 16.000 seviyesi arasındaki buradaki sarı alanı destek bölgesi olarak belirlemiştim. Ve bu destek bölgesi üzerindeki her haftalık kapanış yaptığında öncelikle kendini 18.600'e ardından da 20.300'lere, yani geçmişten bugüne gelen Fib kanallarındaki direnç seviyelerini atabileceğini bahsetmiştim. Şimdi uzun bir süredir biz bu destek bölgesi içinde, yani 16.100 ile 17.600 dolar arasındaki piyasada yatay bir şekilde hareket ediyoruz. Son bu Amerika'dan gelen haberler, enflasyon verileri ve diğer birçok detayla beraber şu anda biz buradaki kritik trend kırılımı dediğim bölgenin üstüne kendimizi attık. Yalnız bu attığımız yerde bizim öncelikle bir haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. Bu haftalık kapanış yaptıktan sonra ben önümüzdeki hedefin 18.600 ve ardından 20.350 dolarlar olacağını söyleyebilirim. Ama bu kısa vadede hala bu kadar yüksek bir çıkışın olabileceği konusunda ve aşağıdan bu kadar çok long işlem açılmışken buralara gelebileceğini pek düşünmüyorum. Peki şimdi olası senaryoda geri çekilmelerde ne yapabileceğini de konuşalım. Şimdi 17.900, 18.100 dolar seviyesindeyiz şu anda. Biz buradan yine bu kritik trend kırılımı dediğim bölge üstüne aşağı çekildiğimizde büyük ihtimalle yine 17.600 ve 16.100 dolarlar arasındaki destek bölgesinde kalmaya çalışacağız. Benim beklentim buradaki kırılımın henüz bu bölgeden olmayacağı, bunun zamana yayılıp buradan tekrar geriye çekilip bunun Şubat, Mart ayları gibi kırılımı ben olabileceğini düşünüyorum. Yani şu an aslında bunun bir çıkışla ilgili tuzak olacağı kanısındayım. Peki nasıl bir pozisyonda bizim panik yapmamız gerekir diye sorarsanız, 16.000 doların altına düşmediği her pozisyonda ben hala yatayda hareketin devam edeceğini düşünüyorum. 16.000'in altına düştükten sonra ise aşağıdaki Fib seviyemiz olan 13.900 14.000 dolar seviyesine kadar bir çekilme görülebilir. Ama bu kısa vadede hala bizim destek bölgemiz olan 16.100 17.600 arasındaki hareketin yatayda devam edeceğini, bu bölge içinde kaldığı sürece de altlarda güzel alım fırsatı yaratacağı kanısındayım. Çünkü şu an Bitcoin'in buradan çekilmesinde emin olun çoğu alt projede daha fazla geriye çekilmeler olacaktır. Buna biraz Bitcoin'in dominansına da bakmak gerekir. Bunu başka videoda anlatmaya çalışırım. O yüzden umarım herkesin istediği gibi bir karlılık bırakır. Pozisyonlarınızı zarar etmezsiniz. Herkese huzurlu uykular, pozitif bir yaşam. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.